Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Kıvanç Tatlıtuğ ve Beren Saat'tan gelen muhteşem gala görüntüleri herkes tarafından merakla izleniyor. Evet arkadaşlar, Kıvanç Tatlıtuğ ve Beren Saat'ın muhteşem bir filmi İstanbul için Son Çağrı filmin gala gecesinden muhteşem paylaşımları herkes tarafından merakla izlenmekte. Biliyorsunuz bir zamanlar muhteşem ve hala da çok sevimli, çok sevilen bir dizi Aşk-ı Memnu dizisinin başrollerinde Kıvanç Tatlıtuğ ve Beren Saat oynamaktaydı ve onların oyunculukları oldukça muhteşemdi. Ve onlar yeni bir dizi için yine beraber partner olarak katıldılar ve İstanbul için Son Çağrı dizisinin Amerika Birleşik Devletleri'nin bulunduğu ve muhteşem bir galadan esrarengiz görüntüleri sizler için paylaşmaktayız. Beren Saat ve Kıvanç Tatlıtuğ'un çok muhteşem görüntülerini izliyorsunuz. Hep birlikte lansmandan ve gala gecesinden oldukça güzel ve müthiş görüntüleri izlemiş oldunuz. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın.